Süper Ajan.
Oh. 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 Ah, Teddy, oh, bu, oh, bu, bu, bu süper ajan. Süper ajan, süper ajan. Süper, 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 süper ajan. Oh. Aa, evet, işte böyle. Hadi, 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 hadi. O, o ne ajan ama. Oh, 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 evet, işte böyle. Süper ajan, süper ajan, süper ajan, süper, süper ajan. Süper ajan, süper, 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 süper ajan. Tara! Oh, harika. Oh, oh, oh. Top, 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 top. Teşekkür ederim.
Şey ben... Hmm.
Oh. Ah. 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 Oh. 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 Aha. Ne güzel. Oh. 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 Ah, bu bir kamera. Oh. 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 Ay çok. Oh. Bu harika bir şeymiş. Oh. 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 Hmm. Oh. Oh. Hmm. Oh. Ah. Oh. Ah. Tamam. Aa, evet işte bu kadar. Hoppa. Uuu. Uuu. Aa. Süper ajan, süper ajan. Wow. Oh. Ah. Ah. Uh.
Uşu. Oh. Aa. Ay, süper ajan, süper ajan, süper ajan. Aa, ne ayıcık. <laughs> Aa, inanılmaz. Oo. Oo. Bu, bu da ne? Oh.
Hadi gidelim.
Aa. Aa, pekala. Aa, aa, aa. Aha. Da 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 dum. Da da dum, dum. Da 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 da. Da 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 da. Süper ajan, süper. Da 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 da. Ah, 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 ah. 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 Oo. Evet, güzel. Aa? Ne? Aa, vay canına, tamam. Hmm. Aa, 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 uh. Oh.
Oh, işte burada.
Hmm. Oh. Bak. Oh. Oh.
Evet, banka burası. Sonra da kuyumcuyu halledeceğiz.
Çok güzel.
Oh. Oh.
<laughs>
Oh. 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 Ah. Ah. Oh.
Ha? Ha. Ha? Neler oluyor?
Ne o bakalım burada neymiş? Ne olmuş haber? Ha. Aa, ne? Aa.
Hmm.
Teşekkür ederim. Oh. Hmm. Aa. Oh.
Yardım mağazası.
Aa, buldum. Kılık değiştireceğim.
İşte geldik.
Güzel.
Tamam, ben hemen dönerim.
<laughs> Fazla oyalanma.
Çok güzel.
Ah, işte bu kadar.
Hı?
Oh, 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 merhaba.
Hmm.
Oh.
Tamam, size yardım edeyim.
Oh.
Bekle.
O, teşekkür ederim. Ay, çok teşekkür.
Önemli değil.
E, sağ ol. Oh. Oh, işte. Oh. Ah. Ah.
En iyi mücevherler.
İşte bu.
Evet bu baba, al onu.
<laughs>
Oh, çok güzel.
Oh. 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 Oh.
Nerede kaldın? Hey, onu aldın mı?
Aldım.
Oh.
<laughs>
Oh. Oh. İşte bu kadar.
O, bekle. Bir dakika.
Oh. Oh. Oh.
Pekala.
Oh. Oh. Ucuz atlattım. Aha. Pekala. Bir bakalım. Evet. Aa, bu. Buradaysa o zaman bu da. Aha. Peki burada neler oluyor? Oh.
<laughs>
Oh.
Ha, neredeyim ben?
Oh.
Ah,
Oh.
beni nereye götürüyorsunuz?
Oh.
Ah, ne oluyor burada?
Oh. Oh. Oh.
Hadi bakalım. Hı?
Oh.
Oh, her neyse.
Oh. Olamaz, inanamıyorum. Bu çok korkunç. Onu kaçırıyorlar. Kadıncağız kaçırıyorlar. Ah, ah, ah.
Bunlar da nedir?
Ah, bakın, bakın. Şuna da bakın.
Hmm. Hmm.
Hayır, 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 bu değil, bu değil. Ha, şuna bakın. Gördünüz mü? Bakın.
Ne olmuş yani?
İşte şuna bakın. Ya.
Ne olmuş?
Onu kaçırıyorlar.
Ne? Kaçırıyorlar mı?
Hem de onu buraya götürüyorlar ya.
Oo.
Plan işe yaradı. <laughs> Evet.
Ah, neredeyim ben?
Merak etme, işte geldik.
Ah, ah, dikkatli olun.
Onu içeri alalım. <laughs> Sürpriz. <laughs> Mutlu yıllar anne.
Ah. Oh.
İşte oldu. Oh.
Oh.
Kıpırdamayın. İşte bakın onu bu adam kaçırdı.
Neler oluyor?
Oo.
Ah.
Oo. Ama au. E ben au. A, size bir şey getirmiştim de. Bakın, mutlu yıllar.
Hı?
E, ha, evet, <laughs> o şey ya.
Oh.
Ah.
Yaşasın!
Yaşasın.
E, au. E, <laughs>
Oh, oh.